O zaman.
Kiminle?
İlhami,
İlhan beni istemiyor. Bunu konuşuyor olmak bile utanç verici.
o ben olsa,
Güler bu çare halime, taşımaz yükü ağır diye indirir kanatları ve yer dönerdi maviye.
istese seni,
Tüm gayretim sen uç diye, ben ölmüşüm yaşa diye.
evlenir miydin?
Görmedim kör kurşunu, yüzün kıyamet ömrüm.
Firaz, annen kalkıyor.
Geliyorum.
Şimdi çok uzaklardasın, dokunsam ağlar mısın?
Nursema, neye ihtiyacın olursa,
Sabret, döneceğim.
ne zaman olursa olsun,
Sen şimdi başka rüyada, bir başka aşka tanrısın, vazgeç, öleceğim.
ben buradayım.
Şimdi çok uzaklardasın, dokunsam ağlar mısın? Sabret, döneceğim. Sen şimdi başka rüyada, bir başka aşka tanrısın, vazgeç, öleceğim. Bir başka evin camında, bir başkasıyla yansısın, elbet gideceğim. Bir başka evin camında, bir başkasıyla yansısın. El